Hayat sürekli bir koşuşturma, hızla değişen koşullar ve bitmek bilmeyen taleplerle dolu. Bu gürültü içinde çoğu zaman doğru yolu bulmak zorlaşır ve anlık tepkilerle hareket etmeye başlarız. Ancak gerçek güç ve zafer çoğu zaman dışarıdan değil, içsel dünyamızdan gelir. Stoacılık, bizlere doğru zamanda sessiz kalmanın, geri çekilmenin ve sadece gerçekten önemli olan şeylere odaklanmanın ne kadar değerli olduğunu gösterir. Bugün hayatta daha sağlam adımlar atabilmek ve huzurlu bir zihinle ilerleyebilmek için bu stratejilerin nasıl etkili olabileceğini keşfedeceğiz. Hazırsanız başlamak için doğru zaman şimdi. bir. Geri çekilme ve sessiz kalma sanatı. Geri çekilme ve sessiz kalma özellikle zor durumlarla karşılaşıldığında güçlü bir strateji haline gelir. Birçok kişi anlık stres veya çatışma anlarında hemen tepki verme eğilimindedir. Ancak stoacılıkla şekillenen bir bakış açısına göre her zaman hemen tepki vermek zorunda değilsiniz. Sessizlik aslında en güçlü yanıt olabilir. Çünkü tepkisiz kalmak, duygusal denetimi sağlama ve zihinsel sükunet elde etme fırsatı sunar. Tepki vermek her zaman çözüm getirmez. Bazen bir adım geri atmak, durumu daha net görmenize ve doğru bir yanıt hazırlamanıza olanak tanır. Geri çekilmek güçlü bir stratejidir çünkü bu hem içsel gücünüzü korumanızı sağlar hem de dışarıdaki olumsuz enerjilerden korunmanıza yardımcı olur. Bir diğer önemli nokta, geri çekilmenin ve sessiz kalmanın size zaman kazandırmasıdır. Hızla alınan kararlar bazen yanlış olabilir çünkü duygular devreye girer ve mantıklı düşünmek zorlaşır. Sessiz kaldığınızda olayları tüm yönleriyle değerlendirme şansı bulursunuz. Kişisel ya da profesyonel çatışmaların çoğu aceleci kararlarla büyür. Oysa bir adım geri çekilerek olayın seyrini değiştirebilir ve daha mantıklı bir çözüm üretebilirsiniz. Bu sadece olayı çözmekle kalmaz, aynı zamanda çevrenizdekilerle olan ilişkilerinizi de daha sağlıklı bir hale getirebilir. Bu tür bir yaklaşım genellikle çevrenizdeki insanları size daha fazla saygı duymaya yönlendirebilir. Stoacılığa göre dışsal koşullar üzerinde tam kontrolünüz yoktur. Bu nedenle dünyadaki her şeyi etkileme gücünüz olmadığını kabul etmek, gerçek gücünüzü keşfetmenin ilk adımıdır. Geri çekilmek, dış dünya tarafından yönlendirilmektense içsel huzurunuzu bulmaya yönelik bir harekettir.
İçsel huzur, çevresel gürültüyü dikkate almadan yalnızca doğruyu görmek ve doğru olanı yapmakla elde edilir. Bu huzuru kazanmak, diğer insanların sizi nasıl değerlendirdiğinden bağımsız olmanıza yardımcı olur. Sessiz kalmak, sadece olayı anlamakla kalmaz, aynı zamanda başkalarının size nasıl yaklaşacaklarını görmek için de bir fırsat sunar. Geri çekildiğinizde insanların size nasıl bir tepki vereceğini izleyebilir, onları daha objektif bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Son olarak, geri çekilmek ve sessiz kalmak aslında başkalarına güçlü bir mesaj verir. Bu sadece size değil, etrafınızdakilere de öğretici bir tutum sergiler. Birçok insan agresif ya da sürekli bir tepki bekleyen tutumlarla daha da fazla saldırganlaşabilir veya istekli olabilir. Oysa sessizlik, insanların kendilerini yeniden değerlendirmelerine ve size daha saygılı bir şekilde yaklaşmalarına neden olabilir. Sessiz kalmak, aynı zamanda karşınızdaki kişiye bir tür gücün göstergesidir. Herkes tepki verirken siz geri çekilerek sadece sakinliğinizi korumakla kalmaz, aynı zamanda bu stratejiyle çevrenizdekilerin size daha fazla değer vermesini sağlarsınız. Bu, dışarıdaki kaosa karşı duyduğunuz güvensizliğin bir yerine içsel güveni pekiştirecek bir davranış haline gelir. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni böyle içerikler üretmek konusunda fazlasıyla desteklemiş olursanız. iki. Zamanın farkına varıp sabırlı olmak. Zaman, hayatın en değerli ve sınırlı kaynağıdır. Fakat çoğu zaman hemen sonuç almak, hızla ilerlemek ve her şeyin anında çözülmesini istemek gibi bir eğilim içinde oluruz. Oysa Stoacılık öğretisinde zamanın farkına varmak ve sabırlı olmak gerçek başarıya giden yolun temel taşlarından biridir. Sabırlı olmak sadece bir erteleme değil, aynı zamanda bir stratejidir. Her şeyin hemen olmasını beklemek, aceleci düşünmek ve hızlı kararlar almak genellikle yanlış adımlar atılmasına sebep olabilir. Sabırlı olmak, doğru zamanda doğru kararı verebilmek için olgunlaşmayı ve zamanı doğru değerlendirmeyi gerektirir. Zamanın farkına varmak, bir olayın gelişimini izlemek ve doğru adım atmak için gerekli olan süreyi tanımaktır. Sabır, aslında gücün ve kontrolün bir işaretidir. Hızlı bir tepki çoğu zaman duygusal bir yanıtla gelir, ancak sabırlı olmak bu duygusal dürtülere karşı durabilmeyi ve mantıklı düşünmeyi sağlar. Stoacılar, dışsal faktörlere karşı duyarsızlaşarak içsel huzuru bulmanın önemini vurgular. Bu huzuru elde etmenin yolu ise sabırla zamanın geçmesini beklemektir.
Zaman birçok sorunu kendi kendine çözer. Bazen bir şeyin hızla çözülmesi istense de o şeyin zamanla olgunlaşması ve doğru zamanda devreye girmesi gereklidir. Sabırlı olmak daha geniş bir perspektife sahip olmanızı sağlar ve bir sorunun çözülmesini zorlamaktansa doğru zamanı bekleyerek daha etkili bir çözüm bulmanıza yardımcı olur. Zamanın farkına varmak, aynı zamanda olayların ve durumların geçici olduğunu anlamaktır. Hayatın her anı geçici ve değişkendir. Bazen en büyük zorluklar zamanla kendiliğinden çözülür. Sabır, bir bakıma bu gerçeği kabul etmektir. Zorlukların ne kadar büyük olursa olsun zamanla azalacaklarını veya farklı bir şekle bürüneceklerini bilmek, kişiyi daha az strese sokar ve huzurlu kalmasını sağlar. Bu perspektifle baktığınızda bir problem ya da kriz anı çok daha yönetilebilir hale gelir. Zamanla olayların nasıl evrileceğini görmek, daha az müdahale etmenize ve akışa güvenmenize yardımcı olur. Ayrıca sabırlı olmak, başkalarına ve çevrenize nasıl yaklaşmanız gerektiğini de etkiler. Aceleci bir tutum, çevrenizdekilere de baskı yapar ve genellikle olumsuz sonuçlar doğurur. Ancak sabırlı olmak hem kendiniz hem de çevrenizdekiler için daha sağlıklı bir ortam yaratır. Sabır, insanların sizinle olan ilişkilerini güçlendirir. Çünkü sabırlı insanlar genellikle olgun ve güvenilir olarak görülürler. Bu da çevrenizdekilerin size daha fazla güvenmelerini ve size daha saygılı bir şekilde yaklaşmalarını sağlar. Zamanı doğru kullanmak sadece kişisel gelişiminizi değil, aynı zamanda başkalarına olan etkilerinizi de olumlu yönde şekillendirir. Sabırlı olmak bir anlamda çevrenizdekilerin size nasıl değer vereceklerini belirleyen bir stratejiye dönüşebilir. üç. İçsel huzur bulma ve karmaşadan uzak durma. İçsel huzur, dış dünyadaki kaos ve karmaşadan bağımsız olarak zihinsel ve duygusal dengeyi korumaktır. Stoacılığın temel öğretilerinden biri, içsel huzurun dışsal koşullardan bağımsız olarak elde edilebileceğidir. Dış dünyada ne kadar çok gürültü, stres ve sorun olursa olsun, kişinin içsel huzurunu koruması, onu bu unsurlardan etkilenmekten korur. Gerçek güç, içsel huzuru bulabilmekten gelir. Çünkü dışsal durumlar sürekli değişirken, içsel dünyamızda barışı sağlamak bizim elimizdedir. İçsel huzur, yalnızca anlık bir rahatlama değil, sürekli bir durumdur. Kişinin zihnini ve ruhunu sakin tutması, çevresindeki karmaşayı aşabilmesi için gerekli olan bir yetenektir. Bu huzur, doğru bir içsel denetimle elde edilir ve zamanla dış dünyanın gürültüsüne karşı daha dayanıklı hale gelinir.
Karmaşadan uzak durmak, sadece dış dünyadaki gürültüden kaçmakla ilgili değildir. Aynı zamanda kişinin kendi zihnindeki dağınıklıklardan da kurtulabilmesidir. Modern hayat, sürekli bir bilgi akışı, sosyal medya, iş baskıları ve kişisel sorumluluklarla doludur. Ancak stoacılık, bunların bizi yönlendirmesine izin vermek yerine bu karmaşanın içinde sükuneti bulmayı öğütler. İçsel huzur, sakin bir zihinle düşünmek ve duyguları yönetebilmekle başlar. Karmaşanın içine girmemek, her şeyin hemen çözülmesi gerekmediğini anlamak ve zamanın akışına güvenmektir. Zihinsel dinginlik sadece bir kaçış değil, hayatı daha sağlıklı bir şekilde yönlendirme biçimidir. Karmaşadan uzak durmak, bir bakıma tüm o dışsal faktörlere tepki verme yerine kendi yolumuzu çizme ve doğru kararlar alabilme yeteneğidir. Karmaşadan uzak durmanın bir diğer faydası ise kişinin daha net düşünmesine olanak tanımasıdır. Zihinsel karmaşa kararlar almayı zorlaştırır ve anlık tepkilerle hareket etmeye sevk eder. Oysa içsel huzuru bulmuş bir kişi her durumu net bir şekilde analiz edebilir ve doğru adımları atmak için gereken zihinsel berraklığa sahip olur. İçsel huzur, kişiye yalnızca stresli anlarda değil, tüm yaşamında bir avantaj sağlar. Karışıklık ve telaş sadece ruhsal değil, fiziksel sağlığı da olumsuz etkiler. Zihinsel sakinlik ve huzur, stresin etkilerini azaltır, dolayısıyla daha sağlıklı bir yaşam sürülmesini sağlar. Zihninizi boşaltmak, gereksiz düşünceler ve endişelerden uzak durmak, sürekli bir huzur hali oluşturur ve bu durum hayatın karmaşasında kaybolmanıza engel olur. Son olarak içsel huzur bulmak, dışsal etkilerden bağımsızlık yaratmanın yanı sıra çevrenize de olumlu bir etki yapar. İnsanlar huzurlu ve sakin birini genellikle daha güvenilir ve dengeli olarak görürler. Karmaşadan uzak duran bir kişi çevresindekilerin güvenini kazanır çünkü böyle bir kişi sorunlarla karşılaştığında bile soğukkanlı kalmayı başarır. İçsel huzur sadece kişisel gelişim için değil, toplumsal ilişkilerde de çok büyük bir rol oynar. Çevrenizdeki insanlar sizin sakinliğinizden ilham alarak kendi huzurlarını bulabilirler. Bu da etrafınızdaki stresin azalmasına ve daha sağlıklı bir çevrenin oluşmasına katkıda bulunur.
İçsel huzuru bulmak, kişisel sınırlarınızı belirlemek ve kendi gücünüzü dış dünyadaki gürültüye karşı korumakla ilgilidir. Bu strateji uzun vadede hem kişisel hem de toplumsal anlamda size zafer kazandırabilir. dört. Hedeflerine odaklanıp gereksiz şeylere enerji harcamamak. Hedeflere odaklanmak, başarılı bir yaşamın temel yapı taşlarından biridir. Ancak bu odaklanma yalnızca büyük hedefler üzerinde yoğunlaşmakla sınırlı değildir. Aynı zamanda gereksiz şeylere enerjinizi harcamamak da büyük önem taşır. Stoacılık, kişiyi sadece dışsal hedeflere değil, aynı zamanda içsel hedeflere de yönlendirmeyi öğütler. Bu bağlamda hedeflere ulaşmak için enerji ve zamanınızı nasıl yönettiğiniz, başarınızı doğrudan etkiler. Hedeflerinizin belirli, ölçülebilir ve anlamlı olması, doğru bir odaklanma sağlayarak sizi gereksiz dağılmalardan korur. İnsanlar bazen çevreden gelen talepler veya gündelik gereksizlikler yüzünden asli hedeflerinden sapabilirler. Ancak başarı bu tür dikkat dağıtıcı unsurları görmezden gelmeyi ve yalnızca önemli olan şeylere enerji harcamayı gerektirir. Bu strateji sadece kişisel başarıyı değil, aynı zamanda hayatın her alanında dengeyi sağlamak için de kritik öneme sahiptir. Gereksiz şeylere enerji harcamamak, aynı zamanda zamanın doğru kullanılmasıyla ilgilidir. Her anı önemli kılmak, her dakikayı değerli hale getirmek, hedeflerinize ulaşmanızı hızlandırabilir. Dışarıdaki pek çok etken sizi istenmeyen yollara çekebilir. Sosyal medya, sürekli mesajlar, çevresel baskılar gibi dışsal faktörler enerjinizi ve zamanınızı alabilir. Bu tür şeyler dikkat dağınıklığına neden olabilir ve asıl hedeflerinizi unutturabilir. Stoacılık, bu tür dikkat dağıtıcı unsurlara karşı duyarsızlaşmayı, yalnızca neye odaklanmanız gerektiğini belirlemeyi öğütler. Hedeflerinize ulaşmak için sadece önemli şeylere odaklanmanız, dışsal baskılar karşısında bile doğru yolu izlemenizi sağlar. Bu bir tür zihinsel disiplindir ve başarıya giden yolda büyük bir rol oynar. Gereksiz şeylere enerji harcamadan belirlediğiniz hedeflere ulaşmak, zamanla daha verimli bir yaşam sürmenizi sağlayacaktır. Bir diğer önemli konu ise hedeflere ulaşırken gereksiz çatışmalardan kaçınmaktır. Çevrenizdeki insanlar zaman zaman size yön verebilir, fikirlerini size sunabilir ya da sizinle tartışmak isteyebilir. Ancak stoacılık böyle çatışmalardan kaçınmanın önemini vurgular. Gereksiz tartışmalar ve kişisel çatışmalar enerjinizi hedeflerinizden uzaklaştırabilir.
Bu tür durumlar dikkatinizin dağılmasına neden olur ve zaman kaybına yol açar. Hedeflerinize odaklanmak bazen başkalarına karşı sessiz kalmayı ve onların görüşlerine tepki vermemeyi gerektirir. Her tartışmaya girmenin bir anlamı yoktur. Kendi yolunuzu seçmek ve buna odaklanmak, başarıya giden yolun temel adımlarından biridir. Bu da gereksiz şeylere zaman ve enerji harcamamanın hedeflerinize ulaşmak için kritik bir strateji olduğunu gösterir. Ayrıca gereksiz şeylere enerji harcamamak duygusal yönetimle de bağlantılıdır. İnsanlar bazen küçük sorunları büyütür. Her şeye çok fazla anlam yükler ve bu da enerjilerinin tükenmesine yol açar. Bir olayı ya da durumu abartmak yalnızca zihinsel sağlığı olumsuz etkiler ve hedeflere odaklanmayı zorlaştırır. Duygusal denetim bu tür israfı engellemeye yardımcı olur. Stoacılığın öğretilerine göre insanın duygusal tepkileri dışsal etkenlerden bağımsız olmalıdır. Hedeflere odaklanmak her durumda duygusal denetimi sağlamakla mümkündür. Gereksiz şeylere duygu ve enerji harcamadan yalnızca önceliklerinize yönelmek yaşamınızı daha anlamlı ve verimli kılar. Bu strateji sizi dışsal streslerden korur ve içsel hedeflerinize doğru emin adımlarla ilerlemenizi sağlar. Sonuç olarak hayatta başarıya ulaşmak sadece hızlı hareket etmekten veya her an her şeye tepki vermekten ibaret değildir. Asıl güç zamanın farkına varmak, içsel huzuru bulmak ve doğru hedeflere odaklanabilmektir. Geri çekilmek ve sessiz kalmak, karmaşadan uzak durmak ve gereksiz şeylere enerji harcamamak sadece kişisel gelişimi değil, çevremizdeki dünyayı da daha sağlıklı bir şekilde yönlendirmemize olanak tanır. Stoacılığın bize öğrettiği gibi dış dünyadaki kaosa karşı içsel sakinliğimizi korumak hayatı daha anlamlı kılar. Sabır, odaklanma ve duygusal denetim başarıya giden yolun anahtarlarıdır. Bu stratejileri hayatımıza entegre ederek sadece daha güçlü değil, aynı zamanda daha dengeli ve huzurlu bir yaşam sürdürebiliriz. Gerçek zafer, dışsal etkenlerin ötesinde içsel gücümüzü keşfetmekle kazanılır. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın ki zenginlik sahip olduğunuz değil, ihtiyaç duyduğunuz şeylerdir.